Üç tane producer yani ee, D J diyelim, D J diyelim.
Üç D J arkadaşımız desek daha doğru.
Bu şarkıyı örnek kendi beğenimize göre, kendi türlerimize göre harmanladık.
Ben bunu bayağı beğendim ya. Bu
Çok fazla efor ya. Fazla efor.
Tabii ki
Muhakkak bunun round ikisi olacaktır bu arada.
Kesinlikle.
İlk roundda size öğrettiklerim size yetmedi sanırım. Dahası için geldiniz demek. D J Savaşları iki başlasın.
Bir yeni mesaj Hürkan. D J Wars'un ikincisini çekiyoruz. Gözlüklerin prodüktör olduğum için kardeşim. Khontkar. Buradan rakiplerime sesleniyorum. Şanslısınız. Neden? Çünkü şu an yeni bir program öğreniyorum. Evet, F L kullanmayı maalesef yeni öğrenmeye başladım ama elimden geleni yapacağım. Bu Seven Nation Army. Şimdi bana dediler ki bu sample'da herkes en sevdiği tarzda remixleyecek. Benim en sevdiğim tarz. Ben böyle epik müzikleri seviyorum. Orkestralı böyle yaylı falan. You can't stop this motherfucker. Ama ben metal müzik de seviyorum. Ya aslında bu trap soundları da hoşuma gidiyor yani. Bakalım ya, bir orta yolunu bulacağız artık. Ya böyle ortaya epik bir şey çıkacak ya da bok gibi bir şey çıkacak. Çorba olacak. Kafası karışık adama müzik yaptırtmayın hacı. Ertesi gündeyiz. Şimdi ben kendi kendime bir şeyler yaptım ama bütün deneme yanılma aşamalarını videoya kaydetmedim çünkü çok uzun ve çok sıkıcı bir video olurdu. Pekala, temel bir melodi oturttum şu an. Ama bunun tam bir orkestra olmasını istiyorum ben. O yüzden lirik de ekleyeceğim ben buna. Seven Nation Army'nin Latincesi ne?
Castra Septem Gentes.
Castra Septem Gentes. Castra Septem. Yok, tahmin ettiğim kadar epik değildi. Almanca'ya bakalım.
Sieben Nationen Armee.
Tabi bunun için benim sesim yetmez. Benim sesim bas karakterli bir ses. Tiz seslere de ihtiyacım var. O yüzden bu konuda tanıdığım en tizden okuyabilen kızdan yardım isteyeceğim. Ama önce bir kendi vokallerimi de kaydedeyim. Sieben Nationen Armee. <laughs> Aga sese bak. Harika.
Sieben Nationen Armee.
Pekala, kızın sesini arkaya koydum. Destekçi bir ses olarak kullanacağım. Buna ufak biraz mastering yapmam gerekiyor. Mastering'den o kadar anlamıyorum ama elimden geldiği kadar yapacağım. Benden bu kadar.
Bayağı simple.
Tamam.
Güzel.
Güzel. Üf, basa bak.
Bir, gerçekten orduya alınmış gibi hissediyorum şu an.
Hiç bunu beklemiyordum. <laughs>
Yanımdan tanklar geçiyor şu an. O, o hissi yaşıyorum şu an.
Allah'ım şu an Battlefield birde adam vuruyorum ya.
Shotgunlarla şehre in. Sieben Nationale.
Ne demek bu? <laughs> Aa.
Ben şimdi burada bir yere değinmek istiyorum. İlk etapta çok simple bir melodi kullanmışsın yani. Dedim herhalde Guitar Pro'da falan yaptı böyle. Uğraştığını bile düşünmemiştim ama o bas girdikten sonra böyle Almanlar şehre inmiş. Ellerinde böyle Luger'ler, shotgunlar. Ee, birazdan Stalingrad yerle bir olacakmış gibi bir ruh hali o. Ama
So, böyle elimizde Luger var. Son dört mermimiz. Yanındaki son üç Rus askerine sıkıp en son Rus çarının kafasına basıyormuş gibi bir şarkı olmuş kardeşim bu gerçekten.
Almanca söylemen <laughs> beni yakaladı dostum.
İlerliyorlar. Bir o, o vibe'ı aldım böyle. Trençlerde savaşıyorlar. İnsanlar yanıyor falan.
Abi vokal gerçekten beklemiyordum ya. Vokal ya. Abi vokal niye hiçbirimizin aklına gelmedi? Bilmiyorum, belki gelmiştir. Benim gelmedi.
Evet. Bugün sizlere çorba tarifi vereceğim. Ve bir çorbanın olmazsa olmazı bence baharatlarıdır. O yüzden böyle cazımsı baharatlarla süslemek lazım çorbayı. Yani şöyle bir şey yaptım o yüzden. Ondan sonra başka çorbada neler olur? Malzemeleri önemlidir mesela. O yüzden böyle küçük küçük vokal chopları ekledim. Rise'ımız var. Daha fazla spoiler vermeyeceğim. Umarım beğenirsiniz, tadı hoşunuza gider ve iyi dinlemeler.
Yani çok mistik.
<laughs> Ne geliyor?
Jazz.
Ne?
Ben buna vibe'larım abi. Bu, bu çok
Kardeşim soyunmak istiyorum şu an ya.
solon falan. Kendi sesime diyorum saksolon dedim ama işte anladın ne olduğunu. <laughs>
Bir dakika, şu underground bir club'a giriş yapıyorum, bir dakika.
Aa.
Shit.
Vokal.
Vokal chopları çok iyi.
Üf!
Direkt kulübe ver çalsınlar ya.
Bro. Ibiza'ya yolladın, Ibiza'ya. Parçalıyorsun gene.
Çok iyi melodi ya.
Çok iyi ya.
Yani şu melodi Tomorrowland'de gider.
Oo, da dansı mı var?
<laughs>
Oo.
God damn!
Tepki bile veremiyorum.
Bro.
Bu drop'u hiç beklemiyordum.
Şu an güneş doğuyor abi. Böyle club'tan çıkmışsın ve ölüsün. Ve güneşin doğuşunu izliyorsun. Abi çok iyi ya.
Müthiş. Yani
Direkt, direkt acı kulübe ver çalsınlar yani. Net hazır olmuş bu ya.
yani buna buna tek diyeceğim şey şu yani. E, yaklaşmayın. Bu, bu parça çok sıcak. Bu parça yanıyor.
İkinci parttaki o giriş neydi ya?
Tam böyle erotik bir şey geliyor zannediyorsun. Bir anda böyle merdivenlerden aşağı inmeye başlıyorsun.
Çok yaratıcı. Evet, gömdük değil mi? Hep beraber ne de güzel gömdük. iki bin beş gibi başladı bu gömme hareketi. Neyi gömdük diyeceksiniz? Rock müziği gömdük. Sözüm günümüzde şarkı yapan, bir şeyler üretmeye çalışan üretken insanlara değil. Ee, müzik piyasasını tek elinde tutan ve sadece kendi müzik zevkini piyasaya boostlayan o para babalarına, ama bir yerlerde hala rock müziği yaşatmaya çalışan insanlar olacak. O yüzden şimdi şarkıma geliyorum. Şarkım iki parttan oluşuyor. Birinci part rock müziği gömdüğümüz için ağıt. O yüzden darbuka var ve sample'ı gitarla çalmayı tercih ettim. Ee, vokal ekledim ve arkada bir klarnet sesi duyacaksınız. O kendi sesimden yaptığım bir ses. Reverse attım sesi ve klarnet sesine dönüştü. Tabii bir oktavda incelttim. Hatta babama da söylettim. Babacım be, sesine kurban. İkinci kısımda rock. Çok müzik tarzını yapmak aslında basitleşebilir uzmanlaştıkça ama rock müzik yapmak bilek ister. O yüzden bütün gitarları çaldım, bütün basları çaldım. İkinci partı size göstermeyeceğim. on iki on beş yaşındaki arkadaşların sadece hayatı boyunca dubstep, rap dinlemiş ve rock müzikle çok teşne olmayan arkadaşların belki yabancı olduğu bir konu ama rock müziği yaşamış, içine doğmuş kardeşlerimin de gönlüne bir nebze olsun su serpebileceğim bir proje olduğuna inanıyorum. İyi dinlemeler.
Yine o klasik giriş.
Böyle böyle bir
Hmm.
<laughs> Arabesk derdim ama değil. Bu etnik.
bir Mısır'a gittim, bir böyle çölde yürüyorum tek başımayım.
Bunu hiç beklemiyordum.
Allah'ım nerelere geziyorum şu an.
Babamın sesi o yalnız.
Yemin ederim tüylerim diken diken oldu.
Wow. Wow, easy bro.
Aga be.
Sonra çölün diğer tarafında sevdiğim kızı görmüşüm.
Aga götürdün aldın götürdün bizi şu an.
Üf.
Koşuyoruz çölde.
İşte o davul ya.
Kum fırtınası var.
<laughs> İşte bu be! Rock bebeğim!
O ana melodinin vokalle birleşmesi çok güzel olmuş. Güzel yorum. Üf, tel gerilme sesi bak.
Ee? Of. Of.
Bu da bir duygu duygu karmaşası yaptı orada.
Of.
<laughs> Ataklara bak ya.
Allah'ım şu an lise grubumda çalıyorum.
O nasıl bir solo ya? O nasıl bir solo?
Ağlayacağım şimdi.
Twinlere bak. Oğlum o atak çok iyi yalnız.
Bu artık Seven Nation Army değil ki. Bu bambaşka bir şey artık.
O bitiş atağı var ya, muhteşemdi ya. Tırt, tırt. Gerçekten muhteşem ya. Hani
Yani tamam, kökeni Seven Nation Army melodileriyle başlıyor şarkının ama bambaşka bir şey olmuş bu artık yani.
İşte böyle bir piramitlerin orada Anubis'in kılıcını ararken sevdiğim kızla karşılaştım. Ondan sonra Mumya ordusu kalktı. Mumya iki filminde böyle hepsi üstümüze koştu. Sonra uzaya gittik. Uzayda savaşmaya devam.
Of abi yemin ederim lise dönemlerime gittim geldim ya. O kadar iyiydi ki. Of.
lisede, üniversitede falan çok fazla stüdyoya girdik seninle. Sert şarkılar çaldık. Hatta çok yakınıyorduk. Ee, bu piyasa neden öldü? Neden artık sert müzik dinlenmiyor bu piyasada diye. Ee, umarım bu projeyi dinleyenler bu sert müzik neden bitti diye bir farkındalığa ulaşırlar. Bu projeyi yaptığın için teşekkür ediyorum.
Şimdi sample'ımız Seven Nation Army. Tamam. Bu piyanodan umarım telif yemem. <laughs> Şimdi ilk bölümde psytrance yapmıştım ve bayağı eğlenmiştim bununla ama insanlar bu sefer benden yine psytrance bekliyorlar. Tamam, yine psytrance yapacağım ama küçük bir şaşırtacağım onları. Geçen seferden kalan ritim gitarı kullanacağım. Ama böyle başlayacağım. Ve böylece herkes asıl olay döndüğünde kafayı yiyecek. <laughs> Drop'ta çok acayip şeyler düşünüyorum. Çünkü geçen sefer böyle drop düştüğünde herkesi uzay boşluğuna yollamak ve onların tepkilerini izlemek aşırı zevkliydi. O yüzden bunu tekrar yapacağım. Sadece daha iyisini.
Yine bir klasik giriş. Evet.
Oo, trap'ten giriyoruz.
Trap yaptın demek. Psytrance beklemiştim oysa ki. Bayağı savage bir giriş oldu.
Geliyor, bir şey geliyor. Acaba gene bu sefer fakeleyecek mi drop'ta? Drop'ta fakelersen...
O gitar ne ya? Gitar çok iyi.
Çok karanlık yerlere sürüklüyorsun bizi.
sekiz yüz sekizlere bak arkadaş. Okey. Arkadan bir şeyler geliyor şu an.
Geliyor. İnce ince geliyor. İnce ince geliyor bu sefer.
Üf.
Çok iyi. Patlıyoruz.
Jart! <laughs>
Psytrance'e bulaşmışsın yine. Seven Nation Army boyut atlamış şu an.
Hadi.
Oo.
Wow.
Çok iyi ya. Glitchlere bak.
Direkt Infected Mushroom'a girdi şu an.
Şimdi
Yani bu suç. Bu, bu suç ha yani, bunu yapamazsın.
burada bitireceğini biliyordum. Lanet olası. Bunu yapacağını biliyordum. <laughs> Bu sefer hazırlıksız yakalanmadım. Yine zamansız bitireceğini biliyordum çünkü tahmin etmiştim.
Yani şurada şarkıyı böyle uzat. Full length. Original mixini çıkar. yedi dakika uzat. Ne böyle bir buçuk dakika yapıyorsun? Nokia ringtone gibi. Ne böyle, bu az bu.
Bravo. Bravo.
Kimin en iyi olduğunu söylememe gerek yok galiba artık. Bakayım banka hesabıma on beş bin lira yattı.
Çok daha beğendim bunu. Hatta sen de çorba yapmışsın diyebilirim. O trap'ten psytrance'a bağlamak herkesin aklına gelecek bir şey değil.
Ee, Emre üzgünüm. Kaynak kaynak maskesi hakkını geri Hürkan'a veriyorum. Bu şarkı, bu şarkı, bu şarkı alev onayı aldı.
Trap'le başlayıp psytrance'le devam edip yine ummadık anda bitirmek.